Yanımızda Yeşiltepe Mahalle Muhtarı, Zeytinburnu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Nadiye Polat muhtarımız var. Muhtarım, 2 senedir pandeminin gölgesindeydik. Pandemi henüz bitmedi ama hafifledi. Siz de bugün çok güzel bir kahvaltı ev sahipliği yapıyorsunuz. Bize biraz bu programdan bahseder misiniz efendim?
2 yıldır ki derneğimizin üyeleriyle ve bağışçılarıyla bir araya çok fazla gelemedik pandemiden dolayı. Çalışmalarımız bütün hızıyla devam etti. Bizden selam bekleyen, umut bekleyen, destek bekleyen herkesin yanında olduk ama böyle samimiyetle bir araya gelip de birbirimizle çok fazla selamlaşamadık. Bugün onu gerçekleştiriyoruz. Derneğimizin Sosyal İşler Başkanımız Reyhan Hayırlıoğlu'nun güzel bir jesti oldu. Güzel minik minik hediyeleriyle, herkese özel yazılarıyla inşallah çok güzel bir kahvaltımız olur. Burada gördüğünüz çoğunlukla hanım görüyorsunuz. Derneğimizin %90'ı bayanlardan oluşmakta zaten. Ve bu bayanlarımız insanların çorbasına bir damla tuz olmak, yüzünde bir buğusu olmak için gecesini gündüzüne veren maddi manevi destekçisi olan insanlarımızdan oluşmakta. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Biz birlikte güzeliz ve buradaki güzel sözlerimizde herkese ayrı özel yazılmış Reyhan'ın bir inceliği. Bunu da ayrıca ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür
Evet, Zeytinburnu Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkan Yardımcısı Nihayet Gölbaşı Hanımefendi yanımızda. Efendim, bir önce muhtarımız da bahsetti. 2 yıldır bir araya gelemiyordunuz. Bugün çok güzel bir kahvaltı ev sahipliği yapıyorsunuz. Siz de organizede çok emek harcadınız. Biraz bahseder misiniz? Neler yapacaksınız?
Evet, 2 yıldır pandemiden dolayı gerçekten bir araya gelemedik ve özleştik diyelim arkadaşlarımızla, gerçekten özleştik. Ama yine de pandemide boş durmadık.
Kesinlikle biz takip ettik dernek olarak.
Boş durmadık, evet.
Evet.
Her an birbirimizle iştihare halinde, telefonla birbirimizi dinleyerek.
Bugün de bağışçılarınız, arkadaşlarla beraber.
Evet, bağışçılarımız, evet şu an gerçekten pandemide yattığım yerde bana çok yardımcı olan, hastaydım bilhassa hastalandığım zaman bile yardımcı olan arkadaşlarım var. Özellikle uzaktan Beylikdüzü'nden gelen arkadaşlar, Avcılar'dan, Bakırköy'den bana destek olmak için gelen arkadaşlarımız var. Onlara da sizin nezdinizde çok teşekkür ediyorum. Ya razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlara vesile olalım inşallah, hayırda yarışalım diyorum.
Çok teşekkür ederim. Zeytinburnu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin bağışçılarındansınız. Muhtarımız da stajla bahsediyor. Önce sizi tanıyalım, sonra organize bir görüşlerinizi alalım efendim.
<laughs> Adım Semira Diril.
Zeytinburnulu değilim ama şu an burada ikamet ediyorum. Nadiye Hanım'ı uzun bir zamandır tanıyorum ve yapmış olduğu işleri, yardımları, organizasyonları çok beğeniyorum. Uzun bir zamandır yapacağım her şeyi onunla yapıyorum ve bundan mutluluk duyuyorum. Kendisi çok ince, <laughs> zarif ve gerçekten her şeye koşmaya çalışan bir ablamız diyeyim. Yüce yürekli, bizi çok güzel yönlendiriyor. Yani şöyle söyleyeyim, bizler evimizde oturup çok fazla bilmiyoruz. Kendisinin yönlendirmesiyle çok kesinlikle, kesinlikle beraber gidiyoruz, görüyoruz, ulaştırıyoruz, dualar alıyoruz. Bu da beni sonsuz mutlu ediyor. Kendisi çok istisna bir insan, ben çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Burcu Doluyurtkamış ben. Burada olmak çok keyifli. Ortam çok güzel. Tabii ki yardımlarımızı esirgemeyeceğiz. Yardımcı olmak, paylaşmak çok önemli. Bunun önemini bilerek buradayız. Devamlı yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her türlü desteğimizi esirgemiyoruz. Buradayız ve çok keyifli. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Zeytinburnu Telsiz Mahalle Muhtarı Eda Nur Menteş Hanımefendi yanımızda. Siz de Zeytinburnu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin yeni üyelerindesiniz. Hem meslektaşınız hem de büyüğünüz. Bugün çok güzel bir kahvaltı ev sahipliği yapmışlar. Siz de 3 kadın muhtar dayanışma halinde programdasınız. Neler söylemek istersiniz efendim?
Öncelikle Nadiye ablaya bu kahvaltı organizasyonu için çok teşekkür ederim. Evet, ben de dediğiniz gibi yeni üyeyim. İnşallah zaten hayatımıza çok yardımlaşmalar yapıyoruz ama ve lakin bir dernek adına ve bir dernek aracılığıyla yapmak daha da onur verici bir duygu olacak. İnşallah elimizden geldiğince muhtarlar olarak ben de Nadiye ablanın yanındayım her zaman.
Pandemiden sonra gayet güzel bir organizasyon olmuş.
Aynen. Aynen, çok güzel oldu. Bayağıdır 2 yıldır ben de hiçbir yere çıkmamıştım. Öyle güzel aile içi bir sohbet ortamı oldu. Çok güzel. Teşekkür ederiz tekrardan.
Öncelikle sizi tanıyalım. Akabinde de programla ilgili görüşlerinizi alalım efendim.
Sema Türker ben. 36 yıldır Zeytinburnu'nda muhasebeciyim.
Çok güzel.
Ve sizi gıyaben de olsa takip ediyorum Nadiye Hanım dolayısıyla. Çok güzel bir grup, çok güzel bir topluluk, güzel işler yapıyor. Dolayısıyla da buradayım bugün.
Hep beraber derneğimize
Hüseyin Bey,
Evet.
destek olalım.
Zeytinburnu'nun kanatsız meleklerinden birisidir Sema Hanım.
36 yıldır anladım ben meseleyi.
Çok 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 herkesin yanında, ihtiyaç sahiplerimize böyle sevgiyle, maddi manevi her zaman yanında olan bir insan.
Ne güzel.
Her zaman.
Evet, Veli Efendi Mahalle Muhtarı Derya Akkılıç Hanımefendi yanımızda. Siz de derneğe yeni üye olmuşsunuz. Bugün 3 tane kadın muhtar dayanışma halinde bir nevi ev sahibisiniz. Çok güzel bir program yapmışlar. Neler söylemek istersiniz efendim?
Nadiye muhtarımı öncelikle tebrik ediyorum. Bu noktada her zaman yanındayız zaten. Onu kendisi de biliyor. Evet, biz Zeytinburnu'nun 3 bayan muhtarıyız. Birbirimizle çok iyi anlaşıyoruz, çok iyi geçiniyoruz. Bu da sevinç verici bir şey aslında, güzel bir şey.
Pandemiden sonra da bayağı bir araya gelmek de güzel.
Evet, bu kalabalığı yaşamak güzel bir şey. Derneğin her zaman yanındayız. Nadiye arkadaşımızın her zaman yanındayız. Başarılarının devamını diliyorum. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Sağ olun.
Reyhan Hayırlıoğlu yanımızda. Programın muhtarımla bir ev sahibi. Gerçekten çok nezih bir ortam. Mumluklar, sözler. Bu ancak size yakışırdı. Neler söylemek istersiniz efendim?
Neler söylemek isterim? Yaklaşık bir 2,5 sene kadar ara vermiş olduk pandemiden dolayı. Bu süreçte mecburen. Ama tekrardan böyle güzel bir organizasyonla bir araya gelmeyi uygun gördüm. Daha önce de birlikteydik biliyorsunuz Yetim Anneleri Derneği <laughs> iftarında. İnşallah bugün daha güzel olacak.
Bu masalara özel yazılar yazmışsınız.
Evet.
Çikolata koymuşsunuz, bir marka oluşturmuşsunuz, mumluklar.
Evet, aynen.
Bunlar zor değil miydi?
Evet, zordu. Bu pandemide boş kalmayayım dedim. Ne yapayım dedim. Evde durunca bir marka oluşturduk. Kitabım da yetişmedi ama kitaplarımı da dağıtmak isterdim ama yetişmedi. İnşallah bir dahaki organizasyona yetişir diye düşünüyorum. Onun dışında ben de çok teşekkür ediyorum.
Efendim ben tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ediyorum.